Herkese dostlarım, dostlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosu karşınızda dostlar. Bu tarz videoların daha sonrası istiyorsanız aşağıda beğenebilirsiniz. Hazır videomuzu geçelim <clears throat> efendim. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Castle Siege Castle Siege adında bir tane şey eğlenceli bir map oynuyoruz. Ve bu map'te arkadaşlar, bu map'in kısası burada bir şey mavi takım var, bir de kırmızı takım var. Ben bunların bir tanesini seçeceğim. Şey ben kırmızı takımı seçmek, seçmek istiyorum. <clears throat> Kırmızı takımı seçeceğim. Ve benim takım, <clears throat> yani ben kırmızı takımı seçtiğim için kırmızı takım benim takımım oluyor. Bu kırmızı takımla, yani benim takımımla bu. Bu blue takım kapışacak. Şimdi zaten sizlere şimdi söyleyeceğim. <clears throat> Ben map'e, yani oyun video başlamazdan biraz bakmıştım bunun amacına. Şimdi benim yardımım lazım. Koş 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 koş. Bakın şimdi. <clears throat> Buradan gidelim. Gidelim. Bayağı bir şey. Bakın. Benim takımla karşı takım şu anda kapışıyor. <clears throat> Clash Royale gibi bir şey arkadaşlar. Bakın. Ağzımıza konu bu ne? Oğlum siktirin gidin. Şu anda karşı takımı isyan edemeye gidiyoruz. Hii, amına koyayım, kendi adamımı vurdum. Yes. Oh yeah. Yemek. Yemekler aldım. Burada bir şey yok. Aha, yine spawn oldular. Aa, boss geldi, boss geldi. Pekka geldi, Pekka. Hay aman. <clears throat> Oh. Oh yeah. Oh yeah. Öleceğim, öleceğim ben. Hayır, gelin oğlum, gelin. Oğlum, isyan ediyorlar, gelsenize. Anca pizza no. Senin amına. Senin amına. Senin amına. Oğlum kendi adamı vurdum. <clears throat> Oğlum bir dakika, bu şey değil mi lan? Yok. Yes. Yine doğacaklar. Biraz doğdular. Ananı. <clears throat> Lan. <clears throat> Sizin lan. Gelin ulan. Gelin ulan. Oğlum bana bir <clears throat> yardıma gelseniz, gelmişler lan. Allah! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Öl öleceğim, öldüm, öldüm. Ah! <clears throat> Yine gidiyor. Allahu Ekber. Amanıza kodum şimdi.
Allah. Çok iyi. Bir tane daha boss kaldı. Onu da öldürelim. Onu da öldürün, onu da öldürün. Burası neresiymiş? Neyse. Öldürün o piçi. Saldırın. Allah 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 Allah. Oğlum, oğlum bizde niye boss gelmiyor? Böyle dev bizi böyle her şey dev bizde niye gelmiyor? Böyle görürüz burada. Bizde niye gelmiyor bunlar? Ananı. İşte. Lan oğlum bizim adamlar bazıları şey suya suya girip ölüyor. Aslında amanız. Allah bak beni. Amanıza korumunun. Hayır. Amanıza korumunun. Oğlum yardıma gelin. Lan geldiler. Oğlum bir yardım etseniz. Ha? Vurun lan. Haydi lan. Oo. Aa bize de geldi. Aha bize de geldi. Pekka. Saldır oğlum. Şşt. Kurdak tak tak. Bu neymiş? Ha neyse. Saldırın lan. <clears throat> Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Saldırın. Amına koyayım lan. Haydi lan. Ananı sikiyor, ben ölüyorum. Siz bir saldırın. Saldırın koş. Amına koyayım seni. Amına koyayım seni. Amına. Yapmayın lan. Ananı. Allah. Allah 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 Allah. Ölüyorum. Ölüyorum. Oğlum bir destek gelseniz oğlum, mal gibi gelip mal gibi ölüyorum ben. <clears throat> Burada ne varmış? Uy, neyse. Siktir lan. Gelmeyin. Gelmeyin. Oğlum benim takım nerede ha? Takım. Saldırın. Saldırın. Hücum. Amına koyun onların. Amına koyun lan. Oğlum bana vuruyorsunuz bak, amına koruma seni. Deminden beri bana vuruyor. Saldırın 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 hoba hücum. Hücum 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 hücum. Bu ne lan? Ha bu lobiye gidiyor. <clears throat> Amına koyayım konuşamadım. Burası neresi?
Hı. Hayır, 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 hayır. Beni öldüremez, öldüremeyeceksiniz. Uzak durun lan. Hayır, hayır. Ben onların kalesinde saklanıyorum. Onunu. Lan, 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 hayır, lan, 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 öleyim, öleyim, öleyim. Lan, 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 lan. İzin veremem. Aldım, bloğu aldım. Bloğu aldım. Kazandık lan. Amaç bloğu alma, almakmış. Ben şimdi fark ettim. Şimdi gelip bunu kendi base'ime koyacağım, koyacağım galiba. Sidin lan. Hala geliyorlar. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Oye. Hop ananı. Hop ananı. Hop ananı. Oye. Ah, ben de bunu ben rahatlıkla öldürürüm. Amına koyayım, okçu geldi. Lan öldürüm. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Ah! Alamadım. Bu neymiş lan? Sizin amınızın. Sizin amınızın. Ulan. Takım oğlum, nereye neredesiniz? Ben gaza geldim. Takım saldırın. Oğlum sen de gel, sen de gel. Sen de gel. Hoş. Lan o tarafa gitme. Vallahi mal ya. Siz vallahi siz savaşın, bana bakmayın siz. Sitir, sitir, sitir. Sitir. Tamamdır. Kapattım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, ana burada değiller. Ananı burada bir şey var. Gidelim. Git lan buradan. Sana amına ormanı. Lan bu dolmuş sesi geliyor. Lan. Öldü. Aldım. Üzerine yerleştirebiliriz. Anne! Allah! Oğlum siz nereden sıkıyorsunuz? Bu arada kapıyı kapattım. Ananı. Gelmeyin. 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 Gittim.
Ananı. Allah! Allah! Hayır! Hayır! Haza kaçsın kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Amına koyayım, ordu geliyor oradan. Lan benim takımım nerede? Amına koyayım, buradan ordu geliyor. Takım. Şşt. Oğlum. Sizin amınıza koyayım, buradan ordu geliyor lan. Benim takım nerede? Lan geliyorlar. Hayır. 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 Ölmeyeceğim. Gelmeyin. Gelmeyin. Atamıyorum. Gelmeyin. Amınıza koyacağım lan, bir dakika. Amınıza benim askerlerimi öldürürsünüz he? Sizin amınıza koyacağım şimdi. Ne oldu lan? Kazandık. Kazandık. Win olduk. Nerede lan? Nerede lan o piçler, bir dakika. Nerede onlar? Nerede lan? Nerede? Amına koyayım, ölme. Lan biz öldün mü ya? Nerede lan? Kazandık. Anana geliyor. Öldüm. Kazandım. Oh yeah. Neyse şimdi bu ne? Bu ne? Bu ne? Hard yapalım mı lan? Hadi lan arkadaşlar, hard yapıyorum. Ne oldu lan? Yanabiliyor mu? Yok, ölemiyor. Hard yapalım mı lan? Hadi hard yapalım. Oğlum ne oldu ya? <clears throat> Çok iyiymiş lan bu map. Le. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Diğer videoda görüşecek. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.